Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle güzel yazma üzerinde, çiçekli yazma üzerinde model göstereceğim arkadaşlar. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Her izleyen bir like atarsa benim için çok önemli. Önerilen videolarda daha çok çıkması için. Böyle yazmamın tabanı böyle pudra rengi arkadaşlar. Deseni çok güzel. İçinde de şöyle göstereyim. Güzel gülleri var. Hardal sarısı, yeşil böyle. Pembe gülleri var arkadaşlar. Şimdi modelimize geçelim. Ben altına zürafa yaptım arkadaşlar. Üstünün çiçeğini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle şu şekilde zürafasını yaptım. Şimdi modelimize geçelim arkadaşlar. Şöyle hemen ipimi alıyorum. Ve baştaki zürafadan hemen bir tane düğüm atıyorum şöyle şu şekilde. Şöyle düğümümü attım. Buradan hemen bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın içine geri dönüyorum. Şöyle şu şekilde. Buraya kuyumcu kafesi yapıyorum. Şöyle şu şekilde. Tekrar zürafa yapıyorum. Buradan tekrar kuyumcu kafesi yapıyorum. Şöyle şu şekilde. Şöyle. Kuyumcu kafesini yaptım arkadaşlar. Arasında şöyle 3 tane boş zürafa yapıyorum. Şu şekilde şöyle 3 tane boş zürafa yaptım. Bir tane zürafamı normal yapıyorum. Şöyle şu şekilde. Zürafama geri dönüyorum. Şöyle. Zürafamın içine böyle pırpır yapıyorum bu büyüklükte. Bu büyüklükte pırpır yaptım. Buradan tekrar şöyle şu şekilde. Şöyle. Tekli sinek kanadı yapıyorum. Buradan tekrar şöyle bir tane daha tekli sinek kanadı yapıyorum.
Şöyle şu şekilde. Buradan hemen tekrar zürafa yapıyorum. 3 tane. Tekrar fil dişinin şöyle zürafasını yaptım. Buraya batıyorum. Aynı şekilde. Arasındaki mesafeyi siz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Kaç tane bırakmak istiyorsanız o sizin tercihinize kalmış bir şey. Şöyle arasını ben burada göstereyim kaç tane kaldığını. Şöyle şu şekilde. Bir tane daha yapıyorum. Şöyle. Eğer siz dilerseniz arasında bir tane daha koyup modelinizi öyle kurabilirsiniz. Şimdi ben tekrar arasında boş zürafa yaparak şöyle bir tane daha yapıyorum boş zürafa. Buradan hemen şöyle ipimi ayarlıyorum. Şöyle görüntüyü tam netleştirelim biraz. Şuradan geri tekrar dönüyorum. Buraya köprüyü oluşturuyorum. Ve buraya az önceki yaptığımız gibi iki tane tekli sinek kanadı yapıyoruz. Şöyle şu şekilde. Tekrar yanına şöyle 3 tane zürafa yaptım. Tekrar kenarına fil dişi yaparak arkadaşlar devam edebilirsiniz. Şöyle şu şekilde. Şuradan hemen böyle arasında fil dişi, kimisi kuyumcu kafesi diyor, kimisi fil dişi diyor. Onun için ben de bazen kafam karışıyor arkadaşlar. Arasını böyle yaparak devam edebilirsiniz. Şimdi üstünün çiçeğinin yapılışına geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi altının yeşilini bitirdik. Üstünün çiçeğinin yapılışına geçelim. Şöyle buradan şöyle bir tane düğüm atıyorum. Şu şekilde. İpimin yönü bu tarafta olacak şekilde. Şöyle buradan düğüm attıktan sonrasında buraya pırpır yapıyorum. 2 3 ve şöyle 4. 4 tane pırpır yaptım. Şu kenardaki fazlalık ipi kesiyorum. Şöyle. Bunu kestim arkadaşlar. Şimdi buradan şöyle ayarlayarak şuradaki tekli sinek kanadına geçiş yapıyoruz. Ama ipimizi şöyle biraz bol bırakmamız lazım. Şöyle şu şekilde. Şimdi buraya da aynı şekilde şöyle 4 tane pırpır yapıyorum. Gayet kolay ve gösterişli modellerden bir tanesi arkadaşlar. Yazmanızın içindeki renklere göre ayarlayarak uygulayabilirsiniz. Şöyle şu şekilde ayarlayarak şimdi buradan ipimizi kesiyoruz. Ben hepsini kendi renginden, yani hardal sarısıyla yapmak istiyorum arkadaşlar. Siz dilerseniz içine şu üstündekine farklı bir renk ayarlayabilirsiniz. Şöyle tekrar buraya düğüm atıyorum. Şöyle şu şekilde. Burada yine aynı şekilde 4 tane pırpır yaparak şöyle pırpır yaparak devam ediyorum.
Bir tane daha yapıyorum pırpır. Şöyle ayarlıyoruz elimizle. Düzlüyoruz şöyle. İpimizi buradan kesiyoruz. Siz dilerseniz üstüne farklı bir renk ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Üstüne de krem rengi veyahut da farklı bir renk ayarlayabilirsiniz. Şöyle şu şekilde. Yaprakları böyle bu şekilde çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen diğerine geçelim. Diğerini de ben su yeşili ile yapmak istiyorum. Su yeşili ipim de içindeki renklerden ayarladım. Gayet güzel. Şöyle ipimi hemen alıyorum. İpi fazla uzun takmanıza gerek yok. Fazla uzun ip gitmiyor zaten. Şöyle hemen. Hemen makasımla ipimi kesiyorum. Şöyle şu şekilde düğümümü atıyorum ve pırpırımı yapıyorum. Dilerseniz pırpırı 3 tane de yapabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış bir şey. Ama benim gördüğüm modelde böyle 4 taneydi. Şöyle şu şekilde bir tane daha yapıyorum. Şöyle. Şuradaki fazlalık ipimi kesiyorum. Şimdi bunun da diğerini bunun gibi yapayım arkadaşlar. Tekrar burada buluşalım. Benim modelim bitti arkadaşlar. Son hali böyle olacak. Yapmak isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.